Geçmişteki dedelerimizi, büyüklerimizi bizlere armağan eden bu cumhuriyeti hepsine saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Aynı zamanda bizi buluşturduğu için sevgili belediye başkanımız Ömer Günel'e çok teşekkürler. Bu akşam gerçekten anlamlı. Yaza veda diyoruz ama yazın güzellikleri hep gönlümüzde, aklımızda kalsın arkadaşlar. En kötü günümüz böyle olsun hepimizin. Tek adımda girdaptan kaçmak, hey ne de zor ne de zor, hey ne de zor ne de zor, hey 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 hedefin yoksa girdaptan çıkmak, hey ne de zor ne de zor. Üstüme iyilik, sağlık dostlar, ceza rap yapar kötü dostlar, bokslarınıza bakın alına postlar, dostlarınıza yakın olun abekozlar, elimize geldi neredesine popstar, dostlar salonu ayakkabı boya kovstar, az konuşana kur dele takacaklar, kara da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör, şayet uçarken gördüysen senin gözün kör, peşimde onlarca yalakasa de dostlar, eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle içine girdim öyle, bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. Rapi kopmuş alemin çivisi çıkmış dinlerim, inadım inat giderim tersine, dilim fenerim. Yol uzun pek tükendi çok uzun, ben tükendim yoksulum bir çare kim zaman, yalnızım avare gezdim ne hale geldim, kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koydum bitti. Her bir yandan çektiler etime saplı kancaları, her gün engel ettiler, belli var bir korkuları, yerli plaka korkutur, herkes sanar dengindir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak, terli çok ve başı dertli var, hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar, plaka geldi bak, terli çok ve başı dertli var, hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü, tek bir yanlış çok üzüldü, geldiğim yere gürültü. Pek sıkıntı çektim millet sabreden kazandı, benimle raks edenlerin kaçındı var yürek. Birçok çakal rapin önünde tek bilek, birçok kanal taraflı geldi gazeteler yalan. Çok samimi dostlarım var, en önemlisi ise biliyorum, yükselen ben değilim alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik. Tanık olan her genç tarihi yazsın, işe yaraması bu durum en alt katta. Bakmışsın teker teker dökülmüştür dostlar, ne ad ne de sanın kalır, unutulur gider çalışırken ekmek yerken.